Bespoky Cam Kesme Tablası. Evinizdeki yaşama ilham veren tasarımlar. Bespoky özel ambalaj sistemi ile ürünler sizlere sağlam ve hasarsız bir şekilde teslim edilmektedir. Ürünle birlikte gönderilen köşelikler, ürünün nakliye esnasında zarar görmesini engellemektedir. Temperli cam, normal camlara kıyasla kırılmaya karşı daha dayanıklı olan güçlendirilmiş veya güvenlik camı olarak da adlandırılır. Kesme tablasında monte halinde 4 adet silikon ayak gönderimi yapıyoruz. Neden cam kesim tablası? Ahşap kesme tahtalarında zamanla kesikler meydana gelir. Bu kesiklerin içerisinde gözle görülmeyen bakteri ve deterjan birikintileri oluşmakta. Bu sebeple sağlığınızı riske atar. Aynı kullanım amacında olan plastik kesme tablası da benzer riskler taşır. Gıdalarınıza kesme sırasında karışan plastik madde parçacıkları kanserojen olması sebebiyle sağlığınızı riske atar. Bu plastik parçalar insan bünyesi için zararlıdır. Bespoky cam kesme tablası, kesme tablaları arasında en sağlıklı, güvenilir ve kaliteli olanıdır. Cam kesme tablaları diğer bütün kesme tablalarına göre daha sağlıklıdır. Kesilmez temperli cam yüzeyi sayesinde bakteri, virüs, kir ve deterjan birikimi yapmaz. Cam kesme tablası kullanımı pratik, hijyenik ve sağlıklıdır. Leke ve koku oluşumu yapmaz, kaydırmaz taban. Çizilmez ve kesilmez yüzey. Her sunuma uygun. Fonksiyonel ve dekoratif. Canlı renk ve kaliteli görünüme sahip. Dokusu bozulmaz. Bulaşık makinesinde yıkanabilir. Evinize uygun diğer renk ve desen modelleri için web sitemize göz atın.